Osmanlı-Yunan Savaşı'nı neden bilmelisiniz? Cesaret, direnç ve nihai zaferin hikayesi. Bağımsızlık arayışındaki Yunanlılar şiddetli çatışmalara yol açtı. Ancak Osmanlı güçleri eşsiz dirençleri ve stratejik dehalarıyla dimdik ayakta durdular. Teselya tepelerinden Epir ovalarına Türk askerleri sarsılmaz bir cesaret sergilediler. Her zafer sadece savaş meydanında kazanılan bir zafer değildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun yılmaz ruhunun bir kanıtıydı. Osman Paşa ve Gazi Osman Nuri Bey gibi liderler efsane oldular. Duraksama isimleri tarihte yankılandı. Stratejileri sadece Yunanlıları alt etmekle kalmadı. Aynı zamanda gelecek nesillere de ilham verdi. Her mücadele ve zaferde Türk güçlerinin direnci parladı. Bu sadece tarih değil, güç ve azmin mirasıdır. Unutmayın, Osmanlı-Yunan Savaşı'nın hikayesi sadece yapılan savaşlarla ilgili değil, her şeyin üstesinden gelen ruhla ilgilidir.